Bu kadar işiniz bitti.
Ya ben bir götümü
Sonra geliyorsunuz. Bir saniye arkadaşlar.
Tepede. Biliyorum, gördüm.
Kendi, kendi hesabımda abone like atmayı unutmayın.
Aa, bu maymun neler yapıyor?
Hem de diyorum ki <clears throat> abone olmayı da like atmayı da unutmasanız çok sevinirim.
Ya çok değişik. Aynı bebek gibi bakıyor oralara.
Mortis ne? Mortis Yani bekle, koronavirüslerin anlatacağım da.
Aha şimdi de buraya geldi.
Ya uçak modumu açtım ya ama olsun. Bakın arkadaşlar. Öncelik geliyorsunuz. Şuna yeniden açayım demiyorsunuz, tamam mı?
Aynı bebek gibi bakıyor maymun.
Çıkıyorsunuz şuradan. Şu kapatan yere girdiniz, sonra açıyorsunuz güvenlik mob.
Ama maymun da çok tatlı ya.
Yani şurada göre güvenlik mob.
Gıcık yakalayacaksın. Ha, ama bir bir tane olacak.
Bakın arkadaşlar, bekleyin. Görüşürüz arkadaşlar. Bak böyle.